Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de Elasticsearch'ün Get API'ini inceleyeceğiz. Get API sayesinde biz Elasticsearch'teki verilerimizi Java'ya alabiliyoruz. Şimdi Get API'da client.prepare get diyerek önce indeksi, type'ını ve ID'yi vererek istediğimiz dokümanı Java'ya response nesnesini alabiliyoruz. Şimdi bunu bir deneyelim. Biz önceki dersimizde verileri göndermiştik. Burada şöyle yapalım. Şu kısmı yorum haline getirelim veri göndermeyeceğimiz için. Şimdi ben ne yapacağım? Client nokta prepare index'le veri gönderiyordum, değil mi? Get'le veri alıyorum. Get diyeceğim. Bu get metodunun içerisine öncelikle indeksimi, daha sonrasında type'ımı ve istediğim ürünün ID'sini vereceğim. Mesela üçüncü ürün olsun. Daha sonrasında get diyerek bunu get response'a dönüştüreceğiz. Şimdi response nesnemiz oluştuğuna göre ben response.get diyerek ID'sini, indeksini, yani burada gönderdiğim, şurada gönderdiğim ID'yi, indeksi, bunları alabiliyorum. Bir de source var. Source benim verimin bulunduğu kısım. Şimdi source'u bir tane map'e atıyor arkadaşlar. Tıpkı bakın şuradaki bizim JSON map'imiz gibi. Çünkü ben verilerimi JSON tipinde tuttuğum için bana bunun dönüşü de bir JSON olması gerekiyor mantıken. Şimdi benim artık verilerim burada source'un içerisinde. Ben bu source'un içerisinde get adı neydi? Key'imiz ne mesela? Name'i alalım. Bu string tipinde olsun. Çünkü biliyorum ki bunun içerisi string. Bana bir tane name döndü. Name vardı. Başka ne vardı? Price vardı. Şuradan bakalım. Price vardı. Detail ve provider vardı. Price, detail ve provider. Ben buradaki source'un içinden bunları alabiliyorum. Daha sonra bunları da ekrana yazdıralım. Name diyelim. Price diyelim. Bu şekilde Get API kullanarak Elasticsearch'ten verilerimizi çekebiliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi verilerimiz geldi arkadaşlar. Burada birinci ID'yi istiyorsak, ID'si 1 olan verimizi istiyorsak o zaman da Asus gelecek arkadaşlar. Peki biz bu index API sayesinde ID'sini bilerek veri çekiyorduk. Peki ID'sini bilmiyorsak ne yapacağız? O zaman da search olayına giriyor. Bunun için ayrı API mevcut. Bir sonraki dersimizde de onu anlatacağız. Hoşçakalın.